Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli kardeşlerim, şöyle bir düşünelim. Diyelim ki Hristiyan olan bir komşumuz var ve bir kurban bayramı günü bayram namazında bu komşumuzu camide aynı safta bizimle birlikte namaz kılarken görsek, sonra da Hristiyan olan bu komşumuzun bir kurbanlık alarak kestiğini ve bu etten fakir fukaraya dağıttığını, komşusu olduğumuz için bize de et getirdiğini görsek ne düşünürüz? Muhtemelen komşum Müslüman olmuş deriz, öyle değil mi? Sonuçta bu adetler bir İslam adetidir. Dinimizin bize emridir. Bir de şöyle düşünelim. Hristiyan komşumuz sizi bir Noel gecesinde, yılbaşı gecesinde başınızda aslında Hristiyan bir papaz olan Noel Baba'nın şapkası, evinizde yılbaşı çamı, masanızda içki ve hindi eti, yani kısacası aynı Hristiyanlar gibi yılbaşı kutlarken görse ne der? Benim Müslüman komşum Hristiyan olmuş demez mi? Elbette öyle düşünür. Kardeşlerim, bizler Allah'ın son din olarak indirdiği İslam dinini ve onun getirdiklerine iman etmiş Müslümanlarız. Kim bir kavme benzerse o da onlardandır diyen İslam peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Evet, bir bahane olarak biz Hristiyan bayramını kutlamıyoruz, yeni yılın gelişini kutluyoruz diyenimiz çoktur. Biz hindi kesip içki içmiyoruz ki diyenimiz de çoktur. En basitinden o gece için çerez alıp ekran başında oturup birçok haramı izleyerek o günü kutluyor, oyunlar oynuyoruz. Peki saçlarını kısaltan müşriklere karşı saçınızı uzatın. Onlar kısalttığında da siz saçlarınızı uzatın. Onlara hiçbir şekilde benzemeyin diyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizin bu durumunuzu görse nasıl cevap verirsiniz? Ya da yılbaşı kutlarken ölümün size ulaştığını düşünsenize. Kişi yaşadığı hal üzere ölür ve öldüğü hal üzere haşrolur buyuruyor Resulullah. Bu şekilde Allah'a nasıl hesap vereceksiniz? Kıymetli kardeşim, helal dairesi pek geniştir. Günaha girmeye hiç lüzum yoktur. O halde bir Müslüman olduğumuzu hatırlayıp bize yakışmayan kutlamalardan, amellerden ve günahlardan uzak duralım. Dünya bir tarladır. Biz şu kısacık ömrümüzde dünya tarlamıza ne ekersek ahirette de onu biçeceğiz. Bir yılın sonunda bize düşen ömür sermayemizin hesabını, muhasebesini yapmaktır. Yeni yıl geldi diye sevinmek yerine ömrümden bir yıl daha eksildi, bu geçen zamanımı da gereği gibi değerlendiremedim diye üzülmek, geriye kalan zamanımı Allah ve Resulünün razı olacağı şekilde geçireceğim diye kendimize söz vermektir bize düşen. Rabbim bizleri yılbaşı kutlamaktan, bizden olmayan adetleri bizdenmişçesine sahip çıkanlardan eylemesin. Rabbim Müslümanca bir ömür yaşamayı cümlemize nasip eylesin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.